Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bu dersimde TYT matematikte problemlerde sorulabilecek muazzam bir sorunun çözümünü göstermek istiyorum. Bu sorunun aynısı geçmiş yıllarda kpss sınavında başka bir tanımla karşımıza çıkmıştı ve uyarlanmış halde bize karşımıza çıkabilir. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor bu gibi sorularda. Çözümde ne gibi aşamalar izliyormuşuz? Hep birlikte hadi inceleyelim. Bir sokakta 1'den 65'e kadar numaralandırılmış 65 adet ev sırasız biçimde dizilmiştir. Sokağın sağ tarafındaki evlerin kapı numaralarının ortalaması 30. Sağ taraf bakın şurada arkadaşlar sağ ve sol şeklinde bilgiler veriliyor. Sağ tarafın ortalaması 30 imiş. Sol tarafındaki evlerin kapı numaralarının ortalaması 35'tir şeklinde bize bilgiler veriliyor ve sorumuz sokağın sağ tarafında bulunan ev sayısı kaçtır diye soruyor. Benim elimde sol tarafta ne kadar ev var bilinmiyor. Sağ tarafta ne kadar ev var bilinmiyor. Sol tarafta var olan evlerin kapı numaralarının toplamı bilinmiyor. Aynı şekilde sağda da bilinmediği için aşama aşama şu şekli takip etmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ortalama deyince benim aklıma aritmetik ortalama geliyor. Senin de gelmesini istiyorum. Aritmetik ortalama elimizdeki verilerin toplamının kaç adet veriyi topladıysan adete oranladığımda aritmetik ortalamayı bulmamız gerekiyor. Şimdi sol tarafta ne kadar ev olduğunu bilmediğim için ben sol taraftaki ev sayıma x adet dersem, yani x tane evim sol tarafta bulunduğunu düşünüyorum. Toplamda 65 tane evim varsa o zaman sağ tarafa 65 eksi x adet evimin kalması gerekiyor. Peki şimdi sol tarafta x adet evin kapı numaralarının toplamının da bilinmesi gerekiyor ama hangi evlerin olduğunu bilmediğim için ben buradaki evlerin kapı numaralarının toplamını A dersem, yani toplamı ben A kabul ettim. Peki normalde bu yol ayrımı olmasaydı, bütün evler dümdüz sıralansaydı biz matematikte ardışık bu gibi sayıların toplamını şu şekilde buluyorduk. Yani 1'den 65'e kadar sayıların toplamını 65 çarpı 66 bölü 2'den, yani n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle hesaplayabiliyorduk. Buradan 66 ile 2'yi sadeleştirirsem 33 tane 65'i arkadaşlar toplam ev numaram olması gerekiyordu. Bu şekilde yazdım. Hani işlem uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Peki ben sol taraftaki evlerin kapı numara toplamına A dersem, toplamda da benim bu kadar numaram toplamım varsa o zaman sağ tarafa, yani 33 tane 65'ten A'yı çıkarırsam benim sağ taraftaki kapı numaralarımın toplamını bulmuş olurum. Şimdi bu verilen bilgileri işleme dökersem Diyorum ki arkadaşlar, aritmetik ortalamam 35 ise madem benim toplamımı ne bulmuştum sol tarafta? A. Adetim neydi? X. Buradan çaprazlama çarpım yaparsam 35 tane X'in A olduğunu yazabilirim ve bu bir kenarda dursun şu an bizim için. Peki sağ tarafın ortalamasını işleme dökersem 30 eşittir. Benim toplamım neydi? Elimdeki kapı numaralarının toplamı 33 çarpı 65'ten A'ya çıkardığımda bu benim numaralar toplamıydı ve adetimi de 65 eksi X olarak bulmuştum. Hemen çapraz çaprazlarsam ne yaparım buradaki işlemi? 33 tane 65'ten eksi A mevcuttu. Ne yaptım? 30 çarpı 65 30 çarpı 65 eksi 30 çarpı x 30x şeklinde yazabilirim. Peki şu işlemi bu şekilde devam edersem, bakın burada hem A var hem X var. Bunlardan birinin yok etmek için herhangi bir hatamız oldu mu? 33 çarpı 65 eksi A. Tamam. Şuradaki A gördüğüm yere 35x yazarsam, bakın işlemi şurada biraz uzatıyorum. 33 çarpı 65 A gördüğüm yere 35x yazarsam eşittir 30 çarpı 65 eksi 30x şeklinde işlemim devam ediyor. Eksi 35x'i sağ tarafa, 30 çarpı 65'i sol tarafa atarsam 33 çarpı 65'ten 30 çarpı 65'i eksiltiyorum. Eksi 35x sağ tarafa 35x diye geçti ve eksi 30x'im burada mevcuttu. 65 parantezine parantezini alırsam arkadaşlar, burada ortak paranteze 33'ten 30 azaldığını düşünürsem, yani 3 tane 65'im ben 35'ten 30 azalttığımda 5x olarak bulmam gerekiyor. 65 ile 5'i sadeleştirirsem burada 3 ve x'im eşittir 3 çarpı 13'ten 39 buluyorum. Peki benden ne istiyordu? Sağ taraf istiyordu ve ben burada sol tarafı buldum. Çünkü x'i sol tarafa lanse etmiştim. Ben o zaman sağ taraftaki ev sayım benim 65 eksi x idi. Benim sağ tarafımın ev adeti 65 eksi x idi. Yani 65'ten 39'u azaltırsam 26 olarak E şıkkını bulmam gerekiyor. Muazzam bir soru olur arkadaşlar. Bunun türevi bir soru TYT matematikte karşınıza gelirse onun için çok dikkatli çözmenizi isteyeceğiz sizden. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.